Ve yepyeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Bitcoin'i konuşacağız, Ethereum konuşacağız, altcoin'lerden bahsedeceğim ve birkaç haber vereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu likelamayı ve sosyal medyanızda paylaşmayı sakın unutmayın dostlar. Bu arada arkadaşlar Twitter'ı çok aktif kullanıyorum. Video çekme şansım her zaman olmadığı için gün içinde gelişen ani haberleri ve grafiklerdeki değişiklikleri Twitter'dan paylaşıyorum. Açıklamalar bölümüne Twitter adresimi de yazacağım arkadaşlar. Şimdi geçelim bugünün konularına. Evet, başlıyoruz hemen. Arkadaşlar, şimdi genel görüş, görünüşe bakalım. Ee, şöyle Bitcoin'de dün şuraya kadar bir sarkma olmuştu. Bizi korkutan sarkmalardan biri, şöyle göstereyim. Onun devamında eğer bu şekilde gelseydi zaten şuradaki destek noktasına gelecektik. Bu gerçekleşmedi arkadaşlar. Bu iyi haber şimdilik. Bu gerçekleşmedi. Benim şurada belirtmek istediğim şey, e, şu tarafta yine tekrardan şu red box'ın içine girdik. Yani şu range'in içindeyiz dostlar. Şu range'in içindeyiz. Bitcoin'deki kararsızlık henüz geçti mi? Tabii ki geçmedi. Yani şu son üç videoda, son üç videoda hatta dört video olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Şuradaki range'den bahsediyorum. Bu range neydi arkadaşlar? Şurada yirmi bin dört yüz yirmi bin üç yüz doksan aralığıydı şu kısmı aşamadık. Eğer açsaydık altcoin'lerde zaten bir işaret fişeği çıkacaktı. Ama dediğim gibi bu piyasa sürekli değişken ve o yüzden en azından değişkenliklere ayak uydurup buradaki fırsatları görüp veya tehlikeleri görüp ona göre pozisyon almamız gerekiyor dostlar. Güncel durumumuz şu. Yine red box'ın içindeyiz. Yani şurayı aşamadık. Şurayı da kırmadık. Kırdı ama tekrardan toparladı. Bitcoin'deki genel olarak söylenecek şey bu arkadaşlar şimdilik. Yani çok büyük bir değişiklik yok ama ben şundan bahsetmek istiyorum. Tehlike henüz geçmedi arkadaşlar. Yani şu anda hala riskli bölgedeyiz. Yani riskli bölge nedir? Tekrar hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Biz şu anda büyük bir direnç bölgesindeyiz. Şu an direnç bölgesinin içindeyiz arkadaşlar. Bu tarafta düşüş kırılımı veya yükseliş kırılımı şu anda e, bahsedilecek bir pozisyonda değil. Niye? Çünkü burada dört saatlik, e, saatlik ve günlük kapanışa bakmamız gerekiyor. Bugün haftalık kapanış yaşandı. Şöyle saat e, şuradaki range'e bakarsak saat üçte yaşandı. Yükseliş vardı fakat şuradan bir satış baskısı yedi ve şöyle aşağıya doğru çekti. Şu anda burada bir konsolidasyon görüyorum ben açıkçası. Yani burası konsolidasyon bölümü. Eğer ki bir stratejim daha var. Eğer ki bu bölümde Şöyle kalmaya devam ederse bir süre daha. Yani e, tahminimce iki veya üç güne kadar. Zaten ondan sonra trend bir şekilde kendini belli edecektir. Trendin ne tarafa kırılacağı net bir şekilde ortaya çıkacak. Bayağıdır sıkıştı. Eğer ki bu bir süre daha böyle kalmaya devam ederse haberi olan bazı altcoin'lerde fırlama bekliyorum açıkçası. Oraya da geleceğim ama Bitcoin ile ilgili söylemek istediğim şey bir şey daha var. Şurada bakarsanız şöyle göstereyim. Şurada bir daralan üçgen formasyonumuz oluştu. Şurada zaten çizmiştim. Şöyle bir daralan üçgen formasyonumuz var arkadaşlar. Buradaki daralan üçgen formasyonunu o da sıkışmayı işaret ediyor. Yani önümüzdeki iki, bir veya iki günde, tamam mı? Yani pazartesi, e, şu anda pazartesideyiz tabii videoyu çektiğim anda, yani kapanışlardan bahsediyorum. Pazartesi kapanışı ve salı kapanışından sonra e, trendin net olarak ortaya çıkacağını düşünüyorum. Ki artık e, bir tarafa patlayacak. Yani e, şöyle söyleyeyim, Bitcoin'i spot alanlar, marjin açanlar, e, seviyelere bakıyorum, tahtadaki rakamlara bakıyorum. Çok fazla yükselişini isteyen var. Aynı zamanda da satış baskısı da aşırı derece fazla. Yalnız şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Geçen videoda da bahsettim. Amerika'daki pandemi vakaları şu anda roket roketi takmış. Yani all time high'ı fazla fazla geçiyor ve sürekli artıyor. Bu da bir güvensizlik demek. Buradaki bir hani şuradaki yükselişi baltalayacak bir şey varsa tahminimce en azından kısa vadede Amerika'daki bu pandemi vakaları ve aynı zamanda işsizlik rakamlarının aşırı derece artması insanları cash is king moduna sokabilir. Yani nakite dönme olasılığı da masada duruyor arkadaşlar. Büyük bir olasılık. O yüzden önlemlerinizi almanızı tavsiye ederim Bitcoin tarafında. Büyük rakamlarda oynamıyorsanız veya çok fazla all-in bir coin'e girmiyorsanız, özellikle Bitcoin'de alt tarafa her zaman stopunuzu koyun. İster marjin işlem açın, isterseniz spot alım yapın arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Yani genel olarak şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Yani şu anda ben dediğim gibi şu range'i aşmadığı sürece ben işlem açmıyorum. Şu anda e, kendi pozisyonum bu. Yani ne altta ne yukarıya şu anda sıkıştı bölgede bekliyorum. Şöyle zaten bir iki güne kadar belli olacak dediğim gibi. Gelelim Ethereum arkadaşlar. Şöyle Ethereum açalım. Ethereum'un grafiğine bakalım. Ethereum'da da bir daralan üçgen var arkadaşlar. Ethereum'da da range olarak geçen e, videoda da bahsettim. Şu altı yüz otuz altı yüz kırk civarını şöyle işaretleyeyim. altı yüz otuz şöyle altı yüz kırka kadar, yani şu bölgeyi bir kere kapatması lazım Ethereum'un. Bu bölgeyi kapattığı zaman zaten işaret fişeği yanmış ve altcoin'lerde tabii ki de e, haberi olan altcoin'lerde bir yükseliş beklentim e, çok kuvvetli derecede var arkadaşlar. Tabii bu da Bitcoin'in, yani Bitcoin'in sürüklediği tarafa doğru gidecek. Çünkü biliyorsunuz ki Bitcoin her zaman için e, bu işte e, öncüdür. Bitcoin aşağı doğru düşerse Ethereum de yavaş yavaş düşer arkadaşlar. E, altcoin'lerde, diğer altcoin'lerde daha fazla bir düşüş olur. Ethereum'da dediğim gibi şu yükseliş bölgesi olarak şunu bekliyorum. Yani önümüzdeki iki üç günde burada da daralan üçgen var. Bahsettiğim gibi alt seviye olarak da arkadaşlar benim birinci alt seviyem tabii ki de şu bölüm. Yani birinci desteğim alt seviye. İkinci alt seviyemi de belirteyim arkadaşlar. Şuradan gelen bir trendim var.
beş yüz altmışın altında beş yüz yirmi dokuz, beş yüz otuz, şurası da ikinci. Onun altı zaten beş yüz dolar. Zaten orayı kırarsa ondan sonra alertleri yakabilirsiniz arkadaşlar. Red alert. <laughs> Dediğim gibi dostlar, stop loss kullanın, mutlaka stopsuz işlem yapmayın. Donsuz çıkın, stopsuz çıkmayın derler ya. <laughs> Bu gerçek, evet, bu piyasada gerçek. Ethereum için de söyleyeceklerim bu kadar. Diğer altcoin'lerden şu an için bahsetmeme gerek yok. Niye? Çünkü buradaki trendin net olarak belli olması lazım. O da az önce de söylediğim gibi önümüzdeki bir iki günlük kapanışta belli olacak. Çok fazla sıkıştı. Burası çok sıkıştı. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Ve dışarıdan gelen haberleri de belirttim size. O yüzden kendi stopunuzu, kendi trade setup'ınızı buna göre ayarlarsanız çok iyi olur. Tabii ki benim söylediklerim yatırım tavsiyesi asla kesinlikle değildir. Ben sadece kendi görüşlerimi belirtiyorum. İsterseniz bunlara uyarsınız, isterseniz kendi görüşlerinize bakarsınız. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim. İnternetten diğer e, bu tarzda kripto paralarla ilgili bilgi veren e, YouTube kanalları olsun, Twitter kanalları olsun ve bunların hepsini, bütün hesapları takip edip kendi analizinizi kendi kendiniz yapın. Benim size tek tavsiye edeceğim şey temel teknik e, analiz yapmak, direnç destek noktalarını bilmek, hacimler, e, ondan sonra dominans seviyelerini doğru bir şekilde okumanız, ona göre hareket etmeniz arkadaşlar. Ve eğer özellikle piyasada yeniyseniz, çünkü bu şu sıralar Bitcoin çok fazla yükseldi, yeni kullanıcılar, yeni giriş yapan spot alıcılar aşırı derece fazla. Ee, arkadaşlar kendi araştırmanızı kendiniz yapın ve çok ufak rakamlarla lütfen girin diyorum ilk e, aşamalarda kendinizi eğitmek adına. Arkadaşlar gelelim diğer haberlere. Ee, şöyle bir CoinGecko'ya bakalım, fiyatlamalara bakalım arkadaşlar. Hani burada saatlik, yirmi dört saatlik, yedi günlük grafiklerden bahsediyor. Sayfamızı yenileyelim bakalım güncel olarak ne varmış. Yani genel görünümde şu anda zaten haftalık kapanışı yaptı. Burada benim gördüğüm şey şu: Stellar haftalık olarak en çok kaybeden paralardan biri. Yani listenin başındaki paralardan bahsediyorum. Benim için önemli olan listenin ilk onu, ilk yirmisi otuz kırk yetmişe kadar gider. Ona göre e, bütçemi azaltarak devam ederim. Şimdi dostlar, e, şundan da bahsetmek istiyorum. Evet, burayı açmıştım çünkü bahsetmek istiyordum. Bitcoin dominansı. Dostlar, Bitcoin dominansından bahsedeceğim. Hani diyoruz ya altcoin rallisi ne zaman başlar, ne olur ne biter. Bitcoin sideways giderse, çok büyük düşüşlerde veya düzeltmelerde bir süre e, yan çizerse, yan giderse, yani düz bir çizgide küçük bir kanalda giderse, az önce şu kanalda olduğu gibi mesela bir süre daha böyle giderse, atıyorum e, önümüzdeki iki üç günde Bitcoin'de trend değişimi olmazsa, böyle devam ederse emin olun birçok altcoin'de gene ufak ufak sıçrayışlar olacaktır. Gene sayfayı açayım, şöyle bakalım. Şimdi dostlar bakın, buradaki Bitcoin dominansının en yüksek olduğu dönem, tamam mı? En yüksek olduğu dönem şöyle, yani all time high'ı gördüğümüz dönem. En yüksek olduğu dönem eskiler de var ama herkesin Bitcoin'i asıl duyduğu dönem iki bin on yedi sonuydu biliyorsunuz.
iki bin on yedide yüzde burada seksen yedi nokta altmış yedi, yani yüzde seksen beş seksen yedi arasında all time high zamanında olmuş. Daha sonra biliyorsunuz ki Aralık ayından sonra iki bin on yedide hızlı bir şekilde Bitcoin düştü ve dominans azaldı. Bakın dominansın azaldığı dönem yani kaça kadar düşmüş? yüzde otuz yediye burada şurada bir pik yapmış ufak. Tamam mı? yüzde elli ikiye çıkmış. Tekrardan buradan düşmüş yüzde yirmi otuz yedi. Yani yüzde yirmilere kadar düşen bir Bitcoin dominansı vardı. Ve o dönem altcoin'lerde müthiş bir rally vardı arkadaşlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, Ripple'ı on iki, sıfır on iki centten aldığımız Ripple'ı bir, bir buçuk dolarlara çok rahat satıyorduk. Ethereum'da da çok iyi hatırlıyorum bin dört yüz dolarlar, bin dört yüz küsür dolarlara kadar yükselmişti ki Ethereum o sene, e, en düşük, yanlış hatırlamıyorsam <clears throat> e, gene bir seksen dolar falandı, yetmiş ya da seksen dolardı diye hatırlıyorum. Yani bin dört yüz dolara kadar çıkan bir emtiadan bahsediyorum. Bitcoin dominansı düştüğü zaman. Şu anki rakamlar neyi gösteriyor? Şu anda yüzde altmış iki nokta yedi, yüzde altmış iki, yüzde altmış üç arası gidip geliyor. Benim tahminimce yüzde elli dokuza kadar inerse Bitcoin dominansı buradan bir altcoin rallisinden bahsedebiliriz. Ama dediğim gibi haberler olumlu giderse Bitcoin tarafında ve küçük bir düzeltme yerse dediğim seviyelere çıktıktan sonra. Bu tabii benim görüşümdür. Siz gene de kendiniz katılırsınız, katılmazsanız sizin bileceğiniz şey. Ben sadece kendi görüşümü belirtiyorum. Yatırım tavsiyesi asla ve asla değildir dostlar. Ee, diye, gelelim diğer habere. Aklımdaki diğer haber vardı. Evet, e, Ripple'la ilgili haber verecektim. Ripple'ı Türkiye'de çok seven var arkadaşlar. Son zamanda da güzel yükseldi ama benim tahminimce şu anda Ripple'ın benzini bitti abi. Yani belli bir seviyeye kadar yükseldi ve şu anda e, sadece burada bir airdrop e, meselesi var. Aynı zamanda Coinbase şunu açıkladı. Coinbase Ripple airdrop'unu destekleyecek. Yani Spark token'ı e, elinizdeki Ripple miktarı kadar Spark token dağıtımı yapacak. E, bildiğim kadarıyla Binance'e destekliyor. Yani birçok borsa bunu desteklemeye başladı ama Coinbase'in desteklemesi çok önemli. Çünkü Amerikan borsası ve bu Coinbase tarafı biraz daha hani Coinbase üzerinde listelenen paralar biraz daha güvenlidir gibi bir e, yatırım e, şekli var insanların içinde. Kısmen de doğru buluyorum ama dediğim gibi yani Ripple'a dönecek olursak Spark token'ı destekleyecekler. Ayrıca Ripple'la ilgili şunu söyleyeyim. Yani buradaki airdrop'u kaçırmak istemiyorsanız dostlar elinizde e, Ripple bulması lazım. Ayın on ikisine kadar, yani on ikisinde burada bir snapshot alınacak. Yani bütün Ripple chain'de, bütün borsalarda vesaire snapshot alınacak ve elinizdeki Ripple kadar Ripple kadar size Spark token dağıtılacak. Benim size tavsiyem ayın on birinde alım yapacaksanız yapın. Ama bununla ilgili bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Yani bir şundan bahsetmek istiyorum. E, şimdi airdrop olacak diye herkesin Ripple'ın fiyatını çok fazla fiyatlanacağını bekliyor. Ama ben e, şunu düşünüyorum, yanılıyor da olabilirim. Ripple zaten fiyatlanmasını yaptı arkadaşlar. Yani sıfır on dokuz sıfır yirmi sentlerden başladı. E, nerelere kadar geldi ve şu anda fiyatlanmasını yaptı. Yapacak olsa yani, e, şöyle söyleyeyim.
Bu airdrop'tan sonra yapacak olsa bence bir aşağı doğru kırılım yapar. Çünkü genellikle airdrop'lardan sonra millet bedava aldığı paraları bir anda satıyor ve çıkış yapıyor. Benim tavsiyem airdrop olduğu gibi, yani olmasına yakın veya olduktan sonra güzel bir stop seviyesi belirlerseniz burada airdrop tarafından zararsız çıkıp hem elinizdeki Ripple'ları satarsınız hem de elinizde yeni bir coin olur. E, bu şekilde hareket ederseniz bence daha iyi olur. Benim fikrim bu. Bu arada arkadaşlar bugünlük söyleyeceğim, bugünlük vereceğim haberler bunlardı. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz, faydalı bulduysanız videoyu likelamayı, kanala abone olmayı, kanalımızın büyümesi için likelamayı, abone olmayı sakın unutmayın dostlar. Şimdiden size çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Bir ton paranın altında kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.